Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Atagül'ün yeni hadsiz çekimlerinden olan yepyeni karelerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz videolarımı beğenip kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.